LAMİF Tarot ve Astroloji hoş geldiniz arkadaşlar. Aklımdaki kişi açılımı yapıyoruz. Aklımdaki kişi, yani aklınızdaki kişinin bakalım. Siz yani önce bir gündemine bakalım. Bu arada beni her yaş grubundan evli, bekar, ilişkisi var yok, kadın erkek, eril dişil, benimle kim uyumlanıyorsa bu açılıma gelebilir. Bakalım önce onun gündeminde neler var? Kule, kupa uşağı, tılsım dokuzlusu, asa ası, kılıç dörtlüsü. Biraz daha detay alalım. Joker, kupa sekizlisi, aşıklar, asa ikilisi, ermiş. O kadar net çıktı ki. <laughs> Yani bu insan artık aşka olan bakış açısını, inancını, her şeyi değiştirmiş. Hatta şeyden kendini koruyor. Aşık olmaktan bile kendini koruyor. Ama yani bunu şöyle söyleyeyim. Hayatında da yani bunu tamam böyle bir duygu durumu içerisinde ama hayatında da yeni bir başlangıç yapmak istiyor ve sıra dışı. Yani diyor ki ben kendi yoluma gideceğim. Aşka olan inancım, bakış açım değişti. Biraz daha olgun. Yani çiğ hareketlerden ya da depresif durumlara girmekten ve açık olmamaktan kendini korumaya karar vermiş. Bundan sonra ben daha cesaretli adım atacağım. Kendimi doğru ifade edeceğim, cesaretli olacağım. Artık pasif kalmak, aman ben o insana açılıncaya kadar ya da mesela o insan açılıncaya kadar o insanı kaçırmış olmak, yani ya da geride durup hani acaba beni seviyor mu sevmiyor mu? Yani önce net bir şekilde gideceğim. Kabul ederse ona göre davranacağım, etmezse ona göre davranacağım. Bazen de hani insanlar böyle bir biz arkadaş mıyız, partner miyiz ikilemine düşüyor ya. Eski hani hatta bir ara şey vardı ya. Çıkma teklifi geri gelsin diye. <laughs> Arkadaş mıyız, partner miyiz? Ama uzmanlar da şöyle diyor. Önce bir arkadaş olun. Yani arkadaşlık hani partnerliğe dönüşürse eyvallah. Ha, dönüşmezse de iyi bir arkadaşınız olmuş olur gibi. Şimdi güncel durumu bu şekilde. Yani bayağı devrimsel kararlar almış bu insan. Şimdi size olan duygu düşüncelerine bakalım.
Aklınızdaki kişinin size olan duygusu, düşüncesi, sizinle ilgili gelecek planı ne? Bakalım duygusu. Asa yedilisi. Beni ne yordun ya diyor. <laughs> Beni ne yordun? Konuşmadın, kaçtın, seninle konuşacağım diye çırpındım durdum diyor. Kuşlar çırpınır ya. Şimdi bakın sizinle gerçekten geleceğe dair, bakın kupa onlusu, mutlu bir gelecek, asa üçlüsü. Yani güzel bir birliktelik, mutluluk, bununla ilgili hayalleri var, düşüncesi var. Bunu sizinle paylaşacak. Ama öncesinde belki birlikte bir tatile de gidecek olabilirsiniz. Şimdi şu mahkemeye bir destek alacağım. Ama sizinle bu konuşma yapıncaya kadar içsel kavgaları, karar verme durumları bayağı sıkıntı yaşamış yani. Ama en sonunda da karar vermiş. Biraz üçüncü kişilerin etkisinde kalmış. Yani işte bazı insanlar demiştir ki ya o seni beğenmez ya da acaba hani size gelmeden önce, sizin de şu konuşmayı yapmadan önce acaba sizin hayatınızda biri var mı yok mu? Yani o da bunu da düşünmüş. Bakın yıldız size ulaşmak istiyor. Değnek dörtlüsü. Kupa ası. Evet, size bir evlilik teklifi geliyor arkadaşlarım. Ya da evlilik teklifine giden yol için, evlilik teklifine gidecek olan yol için bir tık öncesinde güzel bir konuşma. Ama uzun vadede evlilik teklifi bu insan, yani bu insanın duygusu bu şekilde, sizinle güzel, mutlu bir evlilik kurmak. Düşüncesine bak. Yani düşüncesi böyle, duygusu da böyle. Seviyor zaten. Sen benim ruh eşimsin. Seni kaçırmak istemiyorum. Ama ruh eşi bağlantısı çok farklı bir şey de. Hani bazen öyle hissederiz ya, benim diğer yarım. Hani böyle hissediyor bu insan. Bakın aşkını söyleyecek. Demek ki burada düşünce çıktı, burada da duygular çıkıyor. Ama ilk etapta değil. Bakın kılıç dörtlüsü. Aslında size koşa koşa gelip aşkını söylemek istiyor ama bir dur bakalım diyor. Önce bir konuşayım. Hani niyetine, hani benimle bir yola çıkacak mı yoksa başka bir başkası mı var hayatında? Yani o yüzden bu konuda bir sorumlu davranıyor. Sorumluluk sahibi. Evet. Sizinle size karşı aşkı, sevgisi var. Dış etkenlerin bu sevgiye, sizinle konuşma ve evlilik teklif etmesi ya da evliliğe doğru gidecek olan yolda sizinle kökleşmesini, beraber çıkılacak olan bu yola gidişte engel olmasına engel oluyor. Yani artık diyor ki ben dış etkenlere kör sağır dilsiz olacağım diyor. Yani çünkü diyor ben bu insanı seviyorum. Peki sizinle ilgili Gelecek planı dedim ama hepsi de çıktı aslında. Hadi bir daha yine de bir bakalım. Değnek üçlüsü. Bakın burada da çıktı. Evet. Kılıç Prensi ya çok harika. Bakın görüyor musunuz? Dış etkenlerde çok fazla fitne fesat var. Yani özellikle yakın çevresi vır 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 adamın ya da kadının neyse kime niyet aldıysanız beynini yiyor yani. Ama artık izin vermeyecek. Kupası, tılsım altılısı ve güneş. Evet, sizinle güzel, mutlu, hak edilen, sen beni hak ettin, ben seni hak ettim. Çok mutlu olacağımıza inanıyorum. Biz çok farklı bir çift olacağız ve seninle evlenmek, çocuk sahibi olmak, güzel bir mutlu bir hayata adım atmak istiyorum, kökleşmek istiyorum. Ay harika ya. Yani bunun üzerine daha ne açılabilir ki? Şu insanlara bir bakayım. Bakalım bu kıskançlıkları, fesatlıkları <laughs> nereye varacak? Kılıç beşlisi vay. <laughs> Tabii ki devam edecek, etmez mi? O yüzden bakın ben size şunu söylüyorum. Bakın mahkeme kartı da burada çıktı. Böyle güzel anılarınızı eşinizle, çocuğunuzla, partnerinizle sosyal medyada paylaşmayın. Paylaşmayın, yakınlarınıza da anlatmayın. Nazar değer, bile isteye kötülük yapmak isteyenler olur. Şimdi bu insanlar zamanla bir uyanışa geçip yaptıkları hataları fark edecekler ve mesela şöyle bir şey konuşabilirler. Ya bunların ilişkisi çok sürmez, ayrılır bunlar. Böyle artık bu duygu durumlarında bir netleşme olacak. Yani sizin ayrılmayacağınızı kabul etmek zorunda kalacaklar diyelim. Yani o anlamda bir ikilikleri bitecek. Kesin ayrılırlar, yok ayrılmazlar. Yani böyle ikiye ayrılmış bir grup, bir taraf ayrılacak bunlar. Hiç iyi geçinemeyecekler. Bir taraf hayır çok mutlu olacak. Böyle böyle bunlar didişe didişe onlar kendi pisliklerinde boğulsunlar arkadaşlarım. Boş verin onları. Şimdi burayı toparlıyorum. Duygu düşünceler böyleydi. Şimdi biraz daha devam edelim. Şimdi bu insanda eğer bekarsanız bu insanla evlendiğinizde ya da ilişkiye başladığınızda, uzun ilişkilerde 6 ay geçenler karmik, yani ilahi planda evli olarak işlem görüyor. Bunu unutmayın. O yüzden uzun süreli ilişkili olanlara evli gözüyle bakın yani. Ne diyecektim? Ha bir de evli olanlar da kendi durumlarına göre dinlesin. Evli olanlar da bu ilişkiyi nasıl, yani bu evlilik nasıl devam edecek diye dinlesin. Evli olmayanlar, ilişkisi olanlar ya da ilişkiye başlayacak olanlar. Şimdi aklınızdaki kişiyle diyelim ki siz bu ilişkiye başladınız ya da evlisiniz, devam ediyorsunuz. Bakalım bu birliktelik nasıl devam edecek? Biraz şu biraz daha karayım ya. İçime sinmedi. <clears throat> Bakalım nasıl devam edecek. Kupa şövalyesi, asa üçlüsü, ters tutuyorum. Kupa yedilisi, kılıç dokuzlusu, kupa altılısı.
Ya şunlar niye çıktı ki? <laughs> Ama durun bakalım. Belki de korktuğumuz gibi değildir. Aa, kılıç asa dokuzlusu. Tamam, kılıç dokuzlusu değilmiş. Asa dokuzlusu. Asa beşlisi. Zaten ilişkilerde mutlaka çıkıyor. Nasıl devam edecek dedik. Ben çaydan yudum alayım. Şimdi cicim ayları gayet güzel geçiyor. İşte geziyorsunuz, tozuyorsunuz, yemelere, içmelere, sinemalara gidiyorsunuz. Sonra bir dönem sonra hani bu ilişki devam ederken, şimdi uzun ilişki, evlilikler olanlar da evet evet zaten öyle oldu gibi de diyecek gibisinizdir. Yani bunu duyar gibiyim. Bir müddet sonra herkes kendi alanına çekiliyor. Bakın kendinizi bu evlilikte bir yalnız hissetme durumu var. Şimdi eski şu güzel günleri toparlama isteği için bayağı bir mücadele edecek olabilirsiniz. Yani uzun ilişkisi ya da uzun evliliği olanlar. Ve bunu da başaracaksınız. Yani şimdi bu ilk cicim aylardaki o güzel günleri özlem duyacak olanlarınız olabilir. Ve burayı gerçekten toparlayacaksınız. Yeni başlayanlar da bilsinler ki hani evlilikler her zaman böyle cicim aylarındaki gibi gitmez. Bir zaman inişli çıkışıdır yani ilişkiler. Evlilikler, ilişkiler inişli çıkışıdır. Bazen çok mutlu olursunuz. Gezer tozarsınız, gece hayatlarında gezersiniz. Sabah başınız ağrır. <laughs> Çok fazla süt içmişsinizdir. <laughs> Aslan sütü. Ondan sonra yani hayat mücadelesinin içinde bazen tek düzelik olur. Dış etkiler, ekonomik şartlar, hayatın gidişatı, sağlıklı ya da hastalıklı dönemlerde birbirinize sırt vermeniz, destek vermenizle, bazen de verememenizle, yani maddi manevi, işte kimi uzun yani kimi evde hasta yatıyordur, kimi de şehir dışında iş gezisindedir. Hani evde olan bir çorba getirir yani sonuçta. Gibi gibi yani demek istediğim, evet bu ilişki evlilik de olsa, uzun ilişki de olsa inişli çıkışlı gidecek. Çünkü hayatın gerçekleri bunlar. Ara sıra ilk zaman, ilk cicim aylarını özleyeceksiniz. Gayet doğal. Ama bu böyle gidecek yani. Bunun bilincinde olun. Ara ara hani ilişkinizi tazelemek için birbirinize küçük sürprizler yapın, hediyeler alın. Hani buraları biraz taze tutmaya çalışın. Ha, bu bir öngörü çünkü. Farkındalıkla ilerlerseniz hayal kırıklığı yaşamazsınız. Yani gerçeklerin farkında olarak ilerleyin. O zaman siz evet yani bu bir hayatın gerçeği. İniş de var, çıkış da var. Bazen içe kapanırız, mutsuz oluruz. Bazen coşarız, işte kendimizi dışarı atarız ya da evde oturur bir mısır patlatır film izleriz. Baş başa verir bir kitap okuruz şöyle kış gecelerinde. Ne bileyim yani şömine karşısında bir film açarız, acıklı bir film izleriz, birbirimize sarılırız falan filan. Yani bunlar, yani bu ilişki, evlilik böyle ilerleyecekmiş.
Eğer ki farkındalıkla ilerlemezseniz, bu hayatın gerçeklerini görmez de aşk sarhoşluğuyla, bizim evliliğimiz başkalarınınki gibi olmayacak, şöyle muhteşem, şöyle bir... O zaman kendinizi yalnız da hissedersiniz, hayal kırıklığından dolayı depresif de olursunuz, büyük bir çöküş de yaşayabilirsiniz. Hiç bunlara gerek yok. Hayatın içinde her şey var. Burada çok birbirinize odaklanma, cicim aylarında öyle olur da sonrasında yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, hobiler, bunlar da hayatınıza girdiği zaman çok birbirinizi yemezsiniz. Anlatabildim mi? O yüzden bu konu ve kavramları da hayatınıza dahil ederek mutlu bir hayat, mutlu bir evlilik sürme şansınız var. Evet, burası da böyle. Şimdi de Cuma selası okunuyor. Bir ara vereyim. Evet, burayı toparlayalım. Şimdi bir sembolik koyacağım arkadaşlarım. Şimdi kalem eril taraf. Hadi bir de oje bulalım şurada. Oje de dişil taraf. Şimdi ilişkiye bakış açınız. Yani birbirinize nasıl bakıyorsunuz bu ilişkide? Dediğim gibi evli bekar olmanız fark etmeksizin. Hani eril taraf dişil taraf için ne düşünüyor? Dişil taraf eril için ne düşünüyor? Ve en sonunda ilişkiyle ilgili de birer kart açacağım. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Geçmişte ne düşünüyordu? Şimdi ne düşünüyor? Gelecekte hani sonuç diyelim, yani nasıl bir şey düşünecek? Geçmiş, şimdi, gelecek diyelim. Şöyle yapayım da. Görünüyor mu? Hı. Evet. Geçmiş, şimdi, gelecek. Yani birbirinize olan bakış açınız neymiş? Geçmişte, şimdi ve gelecekte. Arkadaşlarım, diğer değerli tarot yorumcu arkadaşlarım var. Çok uzun uzun anlatıyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Ben uzun video yükleyemiyorum. O yüzden böyle kısa bir kendime uygun bir tarz oluşturdum. Tabii ki onları da dinleyin. Benim tarzım da bu. Şimdi bakalım eril taraf, dişil taraf için geçmişte ne düşünüyormuş? Tılsım altılısı, kupa yedilisi, tılsım beşlisi. Bu beni beğenmez. İşte ya da aldatır. Yani biraz dişil kişisine, dişil enerjiye çok güvenmemiş. Bu beni bırakır, bu beni bırakır, bu beni ya bu çok havalı bir insan, bu beni bırakır. <laughs> Böyle bir düşüncesi olmuş. Ne kadar ilginç değil mi? Yani eril taraf biraz kendine güvenmemiş bu konuda.
<clears throat> Bunun için de bir tedbir almış. Yani ben bunu sık boğaz etmeyeyim. Sık boğaz edersem beni aldatır ya da beni terk eder. Ben çok hayal kırıklığı yaşarım. Böyle düşünmüş geçmişte. Dişil taraf, eril taraf için ne düşünmüş? Kılıç beşlisi, tılsım beşlisi, <laughs> tılsım benzer duygular, <clears throat> tılsım kraliçesi. Şimdi bu insan da eril tarafı için yani şöyle düşünmüş ya, bu çok eleştirili bir insan, çok eleştiriyor. Ya da şöyle. Şimdi dişil taraf eril için demiş ki yani ben bu insana çok eleştirmeyeyim ya da sivri sözler söylemeyeyim artık hangi burçsa. Yoksa beni bırakır. En iyisi ben hani bir anaç yaklaşayım. Daha böyle köklü olması için daha böyle şey yapayım. Mesela eğer ailesinde bu erilin değer verdiği bir anne, abla, teyze, bayan arkadaş kişisi varsa ona yaklaşayım da hani bir anlayayım bu nasıl bir insan hani diye düşünmüş. Şimdi ilişki devam, yani biraz ilişki başladıktan sonra şimdi günümüzde tılsım dörtlüsü, kupa uşağı, kupa dokuzlusu, bakın şimdi eril taraf günümüzde büyük bir aşkla dişili seviyor. Asla kaybetmemek istemiyor ve toplum içerisinde gururla taşıyor ve yakın arkadaşlarına, yakın çevresinde tanıştırıyor. Bu benim partnerim diye. Bakalım dişil taraf eril için neler düşünüyor? Evet, gayet. Şimdi o belirsizlik onun kafasından gitmiş. Bakın İmparatoriçe diyor ki seninle kökleşirim ben diyor ya. Sen harika bir insansın. Yani beni bir kraliçe gibi hissettiriyorsun diyor. Yani gayet kökleşmek istiyor erille. Çok iyi. Bakalım gelecekteki duygu durumları nasıl? Değişecek mi? Ne olacak? <laughs> Ya bu nasıl bir şey ya? Bu ne kadar güzel gidiyordunuz. Şimdi şeytan, asa dokuzusu, kılıç prensi. Prens. Bakın. Şimdi dedikodulardan kaynaklı olarak gelecekte bu ilişki biraz zarar görebilir. Yani yakın çevre, şimdi tanıştırdığınızda iyi halt mı yediniz yani bu da kötü bir kelime oldu ama işte yakın çevrenin biraz ya da kardeşlerin ya da işte dediğim gibi yakın çevre, aile bireyleri, yakın akrabalar da olabilir. Ay aman işte o Kırmızı kırmızı oje sürmüş, kırmızı giymiş. Ay acaba seni aldatır mı? Bu nasıl bir insan? Giyimi şöyle, konuşması böyle falan. Bir eleştiri şeyine, bombardımana maruz kalabilir. Eril taraf dişil için dışı etkenlerden kaynaklı olarak bazı fitne fesatlar bu insanın kafasını karıştıracak olabilir. O yüzden dikkat edin kiminle partnerinizi tanıştırıyorsunuz. Şimdi dişil taraf eril için gelecekte nasıl bir şey yaşayacak? Kupa dörtlüsü, asa şövalyesi ve ölüm. Bakın görüyor musunuz? Şimdi şu konu ve kavramı eril dişile yansıtırsa can sıkıntısı, hevesin kaçması, hayattan keyif alamama ve bu ilişki hiç de öyle kalıcı değilmiş, bitebilir ya da bitirmek istiyorum diyecek olabilir. Yani bakış açıları böyle. Yani dişil de eril için böyle düşünecek olabilir yakın gelecekte. Şimdi ben ilişkiyle ilgili, hadi toplamadan şöyle bir soralım. İlişkiyle ilgili eril dişille olan ilişkisine nasıl bakıyor? Tek kart seçeceğim. Kılıç ikilisi. Nasıl devam edeceğiyle ilgili şu an bir fikri yok. Bu ilişki nasıl devam eder bilmiyorum. Akıştayım diyor. Zaten de akışın sonunu görüyorsunuz. Dünya şu an çok iyi. <laughs> Daha bunlar yaşanmadığı için diyor ki aa diyor, biz tamamlanırız, çok mutluyum diyor. İlişkiye çok şans veriyor ve umudu da çok yüksek. Evet, burayı toparlıyorum. Şimdi astroloji kehanet kartlarından mesaj alacağız. Karışmasın diye mecburen şöyle toplayalım. Ha, şöyle yapalım ya. Böyle miydi bunlar? Ve böyle. Şimdi bunları da kenara koyalım. Astroloji kehanet kartlarında aklınızdaki kişiyle ilgili ve ilişkiyle ilgili bir mesaj alalım. Bakalım. Kozmik plan size nasıl bir öngörü gönderecek, bir mesaj gönderecek? Duymak istediğiniz ne yani? Aklınızdaki kişi, ilişkiniz. Bakalım. 6. ev, günlük rutinimi yeniden düzenliyorum. Koç, kendimi gerçekleştiriyor ve cesaretimi kanıtlıyorum. Yani şimdi şuradaki biraz önce bir tık önceki açılım bunların da sanki gerekli olduğunu gösteriyor değil mi arkadaşlarım? Şimdi 6. eve bakalım. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili. <clears throat> Yeni sorumluluklar üstlenebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin ancak hastalık hastası da olmayın. Yakınlarınızdan çok kıymetli öneriler alabilirsiniz. Eğer uzun süreli bir sorumluluğu üstlenebileceğinizi düşünüyorsanız size eşlik edecek bir evcil hayvan sahiplenmek için doğru zaman olabilir. Koça bakalım.
Bu da ilişkiyle olan öneri. Sorunuzun cevabı şu: durma, harekete geç, düşünmeyi bırakın, tutkularınızı deneyin ve konfor alanınızdan çıkın. Fazla enerjiden kurtulmak için fiziksel aktiviteden yararlanın. Sabırsız olmayın, odaklanmayı öğrenin. Harikaydı. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bireysel danışmanlık almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada şunu da hatırlatayım. Şimdi bir kampanya oluşturdum. Doğum haritası analizi, bir yıllık öngörü analizi, yani 2026'da beni neler bekliyor, astroloji analizi alınmak isteyenler için bir kampanya düzenledim. Tarot danışmanlığı bir seans hediye edeceğim. Bunun dışında ben onları almak istemiyorum, sadece tarot danışmanlığı almak istiyorum diyorsanız da evet, benimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında bulunuyor. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.